Multiplayer'ı yok.
Kim vermiş?
Epic.
Xbox'a baksana. Bu arada YouTube introsunu çaktım ve iyi seyirler YouTube. Nasılsınız? YouTube introlarını çok uzatmayacağım. Oyun oynuyoruz. Oyunun ne olduğu belli. Abone ol, like at, yorum yap. Hatta diğer ucunda Bilgehan Utku var. Hep beraber son boss'ta patlatıp Remnant'ı kapatıyoruz. Öpüldünüz. Nasıl? Bence süper YouTube introsu oldu.
Selamlar. Bence de abi kesinlikle.
Bilgehan'ın sözünü kesmiş gibi oldum ben.
Yo, yo, yo. Yalnız şey, Remnant'ta gitmediğimiz, kesmediğimiz bosslar var.
Aynen.
Bir de ben deneyeyim şansımı.
O zaman net net aldık bu sefer. Net yani. Hiç başka ihtimal yok. Ya neredesin?
Oo.
Ha, herkese sıkıyor bir de. Öyle, o yüzden ölüyoruz biz. Ah. Böyle bir iki kişi değil, herkese birden sıkıyor.
Şu an bende abi.
Vay yavş beyaz. Ulan arkamdaymış. Bilgehan çok iyi yaptın uzağa çekmekle. Ben şunları indirip hemen Utku'ya gidiyorum.
Tamamdır.
Saçma sapan kaçan ölüm.
Ananı. Ay şeyin staminam bitmiş, zıplayamadım ya.
Tamam olsun. Hemen Utku sen de Bilgehan'a git. Çünkü bosslar bende. Şey Edler. Hayır sen de sen de. Ta aldım alamadım. Sen de. Oğlum gelsene buraya.
Ha.
Ben daha güzelim.
<laughs> Thank you.
Rica ederim. Ha kalktınız değil mi?
Wow. Wow.
Oh, korodu da devirdim. Şimdi içinden geçebilirsiniz.
Ah.
Ya vurdu geçti, ölmedim. Sonra öldüm.
Ha tamam güzel güzel güzel. Şimdi restleyebiliriz seni. Ben sekanstayım da restleyemiyorum.
Ben de.
Size bu tarafa gelin.
Ya abi izletme şunu, gözünü seveyim her seferinde.
Bir anda hemen.
Bunun bir hilesi milesi bir şey yok.
Ben az önce bana bunu izletmemişti mesela. Acaba neye göre? Şimdi izletiyor mesela.
Evet bir skipliyor bir şekilde niyeyse. <clears throat> Utku'yu restliyorum.
Tamamdır.
Hı hı.
Kaldırdım.
Biz şey almıştık abi, onu oynayabilir miyiz acaba?
Ne?
Division.
Ne?
Division mıydı?
Division mı? Division çok beş para eder bir oyun değil herhalde Utku ya.
O bende yok ya.
Bir daha top geliyor.
Hadi boss. Gönder bizi artık şey cehennemine. Evet güzel. Abi çıkış kapısına yakın bir yere gidiyorum. Ve...
İki kapı var ya mesela, ne fark ediyor acaba?
Nasıl? Ya işte onlar öldürdüğüm mob sayısı.
İki farklı kapı işte.
Hem damage'ını artırıyor hem de onun sayesinde...
Hayır hayır abi şey diyorum. İki farklı kapı var ya.
Ha kapılar hiçbir şey fark ettirmiyor ya. Maksat en yakından çıkmak.
Peki bu adamlar niye?
Allah yanlış tuşa bastım. Lan yanlış tuşa bastım.
Bu arada ben 7 oldum. Siz kaçsınız?
Çık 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 çık. Ölmeden çıkabilirsem inşallah.
Nerede yazıyor?
Sağ altta can barının orada.
10 olduk. Bossları kesince veriyormuş bu arada abi.
Oo.
Oh 25K 25K vuruyorum.
Çok iyi çok iyi çok iyi. Ben de 5-5 vuruyorum ama işte fena değil. Ya abi öyle bir geliyor ki kaçmak imkansız ya.
Hemen kaldıracağım.
Tamam damage şeyi bittikten sonra isterseniz kaldırın. Çok iyiydiniz.
Damage vuralım diye hemen hızlı hızlı.
Süpersiniz.
Evet.
Aha. Aha.
Of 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 72.000 falan vuruyorum şu an.
Düştü ama.
Of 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 of.
Oo 1 milyon 1 milyon vuruyorum.
Siz vurabiliyor musunuz? Ay maşallah.
Çok iyi çok iyi.
Benim şey bitti. Vurma hakkı.
Evet şey bitti, tam damage bitti.
Ay. Bu arada şeyleri öldürmemiz lazım bossları.
Nasıl yani?
Basbayağı bildiğin. Buradaki şeyler öldürse 3-3 veriyor.
Vallahi.
Aha. Valla.
Abi infected oldum ya.
Bu arada sizin öldürdüğünüz bana da sayıyor anladığım kadarıyla.
Yok yok saymıyor. Herkes ayrı ayrı.
Yok 5 oldu. Yok abi tamam hepimiz aynı sayıyor ya. Şu an kaç sınıfız?
Yok ya ben 3 benim şu an.
Nasıl 3? Ben bir tane öldürdüm. 5 oldu.
İşte sen son vuruşları yapıyorsan.
Yok ben hiç öldürmedim abi işte. Bir tane öldürdüm sadece.
Bak hala 3 mesela az önce öldürdünüz bana işlemedi.
Ben boss'a vuruyorum. Önümde boss.
Yok abi ben çıkıyorum. Bura imkansız bir fight'a doğru gidiyor. Çıkamıyorum. Kapı nerede oğlum? Kapı yok.
Ananı! Hayır! Hayır! Ya.
Abi direkt kaçıyorum bildiğiniz.
Adam son anda çaktı bana bir tane, öldüm ya. Ne güzel şeye vurmuştum halbuki.
Hem çıkacağım Bilgehan'ı restleyeceğim.
Şeyi öldürmüştüm. Aman abi atıyor, attı.
Atıyor ah.
Ya yine çıktı mı içeriden ya? <laughs> Kafam patladı gene.
Ya sıçtır oradan.
Tam kapıya koşarken vurdu ya bana.
Aa, sizi kaldırsam ya. Neredesiniz?
Önündeyiz.
Sağ ol abi.
Rica ettim.
Ama bu feyze vuramadık.
Ya işte içeride çok kalmayalım abi. Beşer beşer çıkalım. Yeter ki şuna hasar vuralım.
Evet.
Abi 5-5 değil. Çatı çutur vuruyoruz da.
Ama öldük mesela, bu tur boşa gitti, anladın mı? Onu demeye çalışıyorum. Ben öldüm bu arada.
Aa,
Ben içeride bir daha tövbe kalmam o kadar ya. 7 olacağım diye abi. 4 olurum, 5 olurum, yeter bana.
Abi fazla vurmazsa çok uzun sürecek bu fight. Gerek yok.
Abi bak boş geçtin.
Ben oluyorum.
5 dakikalık session boşa geçti şu anda, onu demeye çalışıyorum. İçeride fazla kaldık. 5 dakikalık bir tane session boşa gitti. Şimdi belki bir bar indirecektik canını.
Ve indiremeyecektik.
Yahu hiçbir şey yapamadık, onu demeye çalışıyorum. Hiçbir şey yapamadık. Bomboş geçti bir tane session. İçeride gir bir sürü kill al çık.
geldim.
Bomboş gitti.
İçeriden zorla çıkardı bizi.
Nice.
Niye? Hadi, rica teşekkür ederim.
Aa, olmadı. Vuramıyorum.
Çünkü içeriden zorla çıkardı bizi ama niye çıkardı? Ha, neden söyleyeyim mi?
Neden?
Alper abi düşüktü ya, o yüzden bizi şey attı. Dışarıda saydı.
Ha şimdi bir daha
Ha, arkadaşınızı kaldırın öyle girin mi dedi acaba?
Gibi gibi.
sizin neyinize dedi herhalde.
Demin okçuyu çok rahat indirdim ben. Zaten bu section'lar kaldığımız yerden devam ediyor abi bir yerden sonra. Paşa paşa indirmek zorundayız o boss'u.
Benim şu an 5. Aa oyun gidiyor. Gitmiyor. Gitmedi.
Ben kapıya yakın bir yere geldim. De burada niye adam yok ya? Allah Allah.
Hepsi benim burada niyeyse.
Kapıya yakın durayım dedim, bu sefer de adam yok burada.
Ah Q basmam lazım. Ölüyorum. 7 oldum, ben çıkıyorum dostlar. Mermi toplayıp çıkıyorum, çok acil.
Tamamdır.
Şurada ben tek bir çıkıyorum ben de.
Of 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 of, manyak koyuyorum şu an. Ananı tövbe estağfurullah.
10 oldum ben. Çıkabiliriz abi.
Çık çık.
Şu yaratık geliyor arkamdan, ben de çıktım hop.
Şu kabuğunu kırarsak ondan sonra ha. Abi abanma zamanı, abanma zamanı.
Aynen aynen aynen. Ha, 46 bin mi?
Tam göbeğinde bizim yaratık var fark ettiyseniz, onu kesmemiz gerekiyor. Tam göbeğinde bakın. Bizim gerizekalı tip var. Kapat tekrar. Tamam, sıkmayın abi.
Debuff atabiliyorsunuz bu arada şeylere, biliyorsunuz değil mi?
Ne yapabiliyoruz?
Debuff. O yüzden atabiliyorsanız debuff atmanızı tavsiye ederim.
Peki adam ha.
Ben şu anda 4 oldum. 5 oldum. 6 oldum.
Şu okçuyu
Abi 7 olur çıkarım.
Ya bu arada beraber çıkmamız gerekiyor, yoksa biz vuramıyoruz bu sefer.
Şu okçuyu kesip çıkalım abi. Çıktık, çıkıyorum.
geldim ben de.
Alacağız ya. Bak bu taktikle alacağız abi, net söyleyeyim. Sıçayım senin ağzına. Neyse ölmedim Allah'tan. Az daha, az daha, az daha, az daha, az daha, az daha. Ah sıfırlıyor, sıfırlıyor, sıfır. Çok güzel. Tam zamanda kırdık dostlar. Hadi yardırın. Lan mermim bitti. Oha 1 milyon 1 milyon vuruyorum ben de şu anda. Yok 500 500'müş. Bitti. Canınıza dikkat edin. Canınıza dikkat edin. 2 oldum.
Şunla. Okçu geldi. Okçuyu çok hızlı bir şekilde aradan çıkarırsak çok iyi olur.
Nerede abi, işaretleyebilir misin okçu? Ben göremiyorum.
Çok uzakta ya.
Abi Gorfis geldi. Bence hiç kasmayalım, çıkalım gelin.
Ne?
Hiç kasmayalım, hiç kasmayalım.
Ne?
Şu şey geldi, büyük John.
Ben nasıl öldüm?
Ben çıkıp Bilgehan'ı restliyorum.
Yemin ediyorum ben ölmedim ya. Yemin ediyorum ölmedim ben. Kimse de vurmadı bana yani.
Tamam, Bilgehan'ı restliyorum hızlıca.
Abi bir yere heal atman gerekiyor. Şu saldırıdan sonra heal atarsan bir yere.
Sağ ol abi.
Atacağım. Attım, olduğum yere attım. Atamadım, şeydeymiş. Cooldown'daymış. Q basın abi.
Abi Q'nuz kalmadı.
Ayda. Tamam, dolunca atacağım. Birazdan doluyor. Şunu bir tur kırarsak doluyor. Bir tur kırarsak doluyor. Süpersiniz. Henüz dolmadı da dolmasını bekliyorum.
Abi bitiyor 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 bitiyor, abanın. Vallahi bitiyor. Vallahi bitiyor. Ya adamsınız adamsınız, bitiyor. Lan hadi lan. Ağzına sıçtım boss'u. Öl artık piç.
<laughs>
Ah.
Ah be.
Hadi bir tur daha, bir tur daha sıkalım dişimizi hadi. Vallahi bitiyor. Ulan sona geldik ha. Abi ben şimdiden 4 oldum.
Benim
İstiyorsanız çıkalım, bitiririz çok rahat.
Olur.
biraz daha nice.
Ben de çıktım. Hoppa.
Çıktınız mı?
Konu
Çıktım. Ben çıktım. Ben çıktım. Ben çıktım.
Wow.
Bitiyor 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 hadi. Şunu kırarsak bitiyor.
Ben kıramadan bitecek bence.
Vallahi bitiyor. Anasını sattığımın çocuğu.
Evet. Güzel.
Bitti.
GG.
Markımı da koydum.
Ha.
Abi efsaneydik, çok iyiydik ya.
Bir tane daha yok mu? Bir üst daha da büyük bir kelebek falan yok mu?
Şimdi şeymiş değil mi? Çıkıp böyle iyice saçma sapan bir şeye dönüşüyormuş. Ejderhaya falan.
<laughs> Aynen.
İmo
Ama yok, manyak gibi loot verdi ya. E bu benim adam, ben dokunmamıştım ki. Yalan söylüyor oyun.
ben de
Herkese kendi adamı gösteriyor.
Ha tamam. Aha bir yerler yıkılıyor abi. Kesin kesin bir boss daha var.
olsun ya, böyle çok şey kaldı, basit kaldı.
Olsun bence de ya.
Ama bitiş çok credits window girecek gibi. Suyu içemedim, üzerime döktüm.
Çok after credit nasıl diyeyim abi, böyle her tarafta kökler, root moot olunca ne bileyim bir tane devasa bir ağaç mağaç çıkar dedim ben.
Evet, böyle bir şey beklemiyorduk. Aa yok, bitiş çok tatlı.
Matrix çıktı.
Bitiş bu kadar tatlıysa belli ki şey.
<clears throat> Evet,
Hakikaten bitiş yani. Nasıl yendik ama? Nasıl yendik ama ya, şu Remnants hakikaten hakkını vererek oynadık.
evet abi, güzeldi.
Elinize sağlık ya.
Ben ne dedim?
Elinize sağlık.
Üçüncü ya da dördüncü de kazanacağız demedim mi? Ha, dörtte kazandık. Bitti olay.
Evet. İşte taktiği oturtmak lazımdı. Çok şükür sen taktiği anlayınca yendik.
<laughs> Allah.
Abi şuradan bir balina çıkıp cart diye yese ya.
Süper. Eyvah işte o olursa ben gözümü kapatır izleyemem büyük ihtimalle. Ben de ondan tırstım. Kraken tarzı bir şey çıkarsa falan diye. Hii. Seslere çok hoş değil. Aman aman. O şimdi suya düşerse çok pis dalga çıkar abi. Çabuk asıl küreklere.
Niye düşmedi abi, hadi iyisin. O animasyonun paraları yetmemiş.
İyi güzel yere düştü aynen.
Of. Yordun bizi Remnant ama çok zevkliydi ya. Çok iyiydi yani.
Bence de. Gayet gayet güzeldi, keyifliydi.
Vallahi aynen öyle.
Adamlar
Noktalıyorum. Şöyle dikilip konuşayım sizinle sevgili YouTube. Remnants'ın içinden geçtik. Yani hakikaten müthiş bir şeyle, taktik oynayışla son boss'u da öldürdük. Ve Remnant from the Ashes adlı oyun, Remnant from the Ashes adlı oyun bugün itibariyle bitti. Kaçırdığımız çok boss fight varmış, onu fark ettik ama önemli değil. En azından bir akışımız vardı, o akışa göre ilerledik. Ben YouTube'a sadece boss fight'ları koyuyorum artık. İlk iki bölümde bayağı 1,5 saatlik geniş bir şey koyarken. Oyun 2019 oyunu artık, zaten kimse onun gameplay'ini baştan sona izleyeyim istemez muhtemelen. O yüzden böyle kısa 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 boss fight'ları koyacağım. 3 ricamız var. Nedir? Abone ol. Hakikaten çok önemli. O subscribe sayısı aşırı önemli. 1000 olursa mesela ben yeni özellikler falan kullanabiliyor olacağım. İnanılmaz tatlı olacak. Bir de olsun artık lan. 2016'dan beri kanal var. 300 abone var hala. <laughs> Saçma yani. Neyse, abone olursanız mutlu olursunuz. Eskaza hani yolunuz düşer kanala falan. Ve burasını izliyor olursunuz videonun. İşte yorum, bir de like, dislike, dislike, boş ver like. Öyle seviliyorsunuz. Twitch tarafında da varız. Twitch'te izleyenler de var. Gelirseniz bekleriz. Baş baş.
Buradayız. Sizi bekliyoruz. Ay görüşürüz.
Aynen. Duydunuz Utku'yu. Hadi bay bay.